zaten başarısız olurum düşüncesine bürünüyor olabilirler ama koyduğunuz hedefler zaten o yoldur anladın mı? O yolda ilerlemekle ilgilidir. Burada bir hedef var sen buradasın o hedefe giden yolda yaptıkların önemlidir. Oradaki başarıların aslında seni oraya götürür ya o yüzden buraya odaklanıp kitlenmek yerine bu içerideki noktaları yapmak daha doğru. Aslında hedefleriniz onlar oluyor zaten sizi oraya götüren noktalar oluyor o noktaların ikisi başarısızlıkla sonuçlanabilir ama dördü başarılı sonuçlanabilir. O zaman zaten yine kendi bir şeyler katmış oluyorsun. Ve bir başka hedef daha koyduğunda kendine yine artıların anlamında avantajlı oluyorsun. Yine başladığın noktadan iyi bir yerde oluyorsun. Benim yorumlamam genelde böyle oluyor bu tip konularda. Kendimde de o taktiği kullanıyorum yani. Ne anlattığını kendi de bilmiyor. Aynen kardeşim. Aynen öyle. Hikayeler bunlar. Taksici bayana küfür etti. Oo. Aa, yeni videoymuş. Hadi bunu da izleyelim. Benim adım bomba soyadım ölüm lan. <laughs> Biz rahat oğlum biliyorum ya çocuğa sinirlenmedim ya. <laughs> Sayın <Sinus> Osman oldu. <laughs> Baba biz bu kanalı niye abone olup takip etmiyoruz habire uğraşıyoruz. Abi eleştiri yapabilir miyim? Tabii ki de yapabiliriz kardeşim. Yok abi. motosiklet ruhum. Bir dakika dur, bir dakika. Bir dakika dur şurada. Kardeşim, <laughs> bağıracak bir şey yok. Bak, sen... Aa, biz bunu izlemedik mi ya? Sanki Orada polis bağırıyor. böyle gelmiştir. Yanımdan şey gibi geçiyorsun, kamera kayıtta. da. Ben seni görmem. Sen beni sağdan, sen beni sağdan... Yok birebir aynısı yaşandı. Böyle bir mevzuda bir polis de aynı anda gelip durmuştu. Hatta demiştik ki ulan amına koyayım polis olmasa daha farklı konuşurdu. Abi. Elim ayağım titredi. Benim sağımda öyle bir şekilde bir geçti ki bu? Anlamadım. Abi. abi bak kamerada kayıt da. Sağından oradan bir, öyle bir geçti. Elim ayağım titredi. Kornaya bastın. Sen bana camacı hakaretler ediyorsun <laughs> ya? Binmeden, Aha <laughs> aynı mevzu. <laughs> İzledik bunu. Senin motora ne? bu iki tekerin üzerindeki aynı şey değil. <gülüyor> <gülüyor> Yukarıda yazdığım gibi burada sırf kendini eğlendir, eğlenmek için seni tersleyen vesaire onlara komik geliyor muhtemelen. Bunlar seni demolize etmesin abi. Etmiyor oğlum ya. Sinirliyken ediyor sadece. Çünkü ben sinirliyken insanların üzerine giden bir insan değilim. Çok dikkat ederim. O tabii benim haliz hayatımda yaptığım şey bana yapılmadığında ki burada çok kişiyiz. Doğal olarak ayarım kaçıyor insanım ben de diyorum ya. Biliyorum zaten yıllardır bunu yaşıyorsun. Benden çok çok daha iyi biliyorsun bunları. Bana laf anlat. Estağfurullah. Yaşayan sensin. Belki gözüne takılır da arada bir yorum görmek için seni motive eder. <laughs> Eyvallah kardeşim. Elim <laughs> ayağım boşaldı resmen ya. <Sessizlik> Hava ol. Oy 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 Plakasını alın, plakasını alın, şikayet edin. Bayağı, Bayan. Bayan. Bayan tutamasaydım. Oku Oy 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 oy. Bu arada ilk kadın siktir git dedi galiba. Plakasını alın, plakasını alın, şikayet edin. Bayan. Plakasının resmini çekin şikayet edin. Ne oluyor lan? <laughs> Bayan, plakasını alın polise şikayet edin. <laughs> Trabzon Fatsa Ceyhan 70. Yabancı ürüklüymüş Trabzon, Fatsa Aldınız mı? Aynen, aynen Tamam Polise şikayet edin, icabına baksınlar onun Geçmiş olsun Bana bayan deme diye buna şemkiliyormuş bu anda. Aralarında ne geçti bilmiyorum ama Herhalde muhürtemelen taksi istediğini alamayınca Hakaretler savurmaya başladı yürüsene neyi bekliyorsun ya? Abo. Neyi bekledin abi? <laughs> Canını yerim ya. Yürüsene lan ne bekliyorsun? Zzzz. Neyi bekliyorsun abi? <laughs> tamam gir. Yoldan aç da buradan geçenler çarpmasın. <laughs> Şimdi amına vur. Allah <laughs> <laughs> Ahahahahahah <laughs> <laughs> El kol <kovariketi> yapıyor Anlamıyorum <laughs> İzlememe gerek yok oğlum. 10 olayın 9'u böyle zaten Arkadaşlar şey ya Anlamadım Yürüsene ya Abi yürüyecek yer mi var? Bir de önümden Lan bir metre neyin işe yapıyorsun? Bak ailem var ha. E ne olacak? Aradan çıkarken el kol hareketi yapıyordu bana değil diye düşünüp devam edecekken korna geldi kafamı çevirdim de hala el kol hareketi yapıyordu. Sanki küfür edercesine indiğimde gördüğüm ise ailesinin araçta olması ve beni durduran tek şey buydu. Ayı ailesi var yaptığına bak ya. Evet hiç bilmediğim bir trafik ve polis amcalar. <laughs> diliyorum ki odakları arabalar olsun. <laughs> aynen, aynen, aynen. Kardeşim merhaba. Merhaba abi. Ehliyetin var mı? Var. Ne oldu mi? Tabii. Motoru kapatayım mı? Olur. Bir kapat. <laughs> Bir kapat. güzelimiz var. Versiyonu da Çok kötü çıkarıyor. Abi, ee, ya şöyle söyleyeyim. Miv var bir de ucunda şu an susturucum var. Ya. Ha yani orijinal değil evet. Plakan nerede? Efendim? Plakanın da orijinali yok bunun da. Plakan plaka orijinali plaka mi? Plakan nerede? Plakam orada abi. Orijinali yok. Plakam burada olduğunu biliyorum. Ha bu şey hep plaka olarak geçiyor ama bu orijinal plaka değil. Orijinal dediğin abi oh, büyük... Aynen, Aynen APP plaka. İşte bunlar yasak. Standart dışı. APP plaka tamamen yalan mı oldu? Yani eskiden mühürlü APP plaka alınabiliyorduk. Alınabiliyordu. İşte o daha büyük font punto ile yazılıyor ya böyle daha hani böyle cix duruyor. APP plaka şey abi ya. Yani normal plaka standart bir fontu var ya onun. APP'yi ne yapıyor millet alıyor. işte onun çerçevesini söküyor mesela plastiğini. Direkt arabaya yapıştırıyor. Daha böyle cix duruyor. Kalın duruyor. Demek ki yasaklanmış tamamen. Ya yine yasaktı da bir şey demiyorlardı. Sonradan galiba. Bunun belli bir standartı var. Abi vallahi bir şey, bir şey diyeyim var. ben 4 aydır böyle kaçak basılıyormuş o. Dolanıyorum ama yasak kimse yasak bir şey demedi. Böyle dolan. Yasak mı? Ciddi misin? Vallahi şu an ilk kez senden duyuyorum. Bu lan Ziya. Anladık atıyorsun. <laughs> ama bari yutulur cinsten olsun be <laughs> oğlum. Allah Allah. Sorun yok abi mühür varsa bir şey demiyorlar. Muayeneden sorunsuz geçti geçen ay. Aman bilmiyorum doğru bilgi mi bak. Efendim? <laughs> Kamera açık mı? Açık. <laughs> Ağzına sıçtılar 5 <beş> dakika. <laughs> abi, B ah, moduna daldık işe yaramadı. Evet arkadaşlar, her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi bu güzel şeyin bir sonu olmayacak tabii ki de. 2500 küsür haşır Dandik bir şey. Vallahi bu saatten sonra Seni dandik mandik kesmez ben sana söyleyeyim. Abi para ya. için yapıyorum zaten bu işi. Şey. Soldan geliyor ses. Olduğumu kırmızı yanıyor size Ya adam adam kırmızı yanıyor daha geçmeye çalışıyorlar. Kodukları. Korkma, <laughs> korkma, korkma. Korkma kızım. <laughs> ya abi dinle. Bir de kız reis. Dur HPP plakayı ilk defa öğreniyorum abi. Aynalarım açık. Ne oluyor lan? Ters, ders gömü burası abi. Ders <laughs> gömü <yöntem> abi burası. <laughs> Vallahi görmedim abi ya. <laughs> tamam nereden döneyim? Git şimdi ceza yazacağım nereden döneyim abi? Abi şimdi... Tamam. Eyvallah sağ olasın. Canımsın. Ulan aklıma hep bu ruhsatım. O o bari o trafik polisini görsem tanır mıyım bilmiyorum ama ya o kadar tatlı bir adamdı ki yani. A anlattım hatırlıyorsunuz. Trafik polisi çevirdi beni. E ruhsatım arabada kal evde kalmıştı. Dedim abi vallahi getireceğim. Git getir lan dedi. Gittim, getirdim. Görünce de şaşırdı. "Harbi'den geldin lan." dedi. Orada bir bakıştık şöyle. Sarıldık birbirimize. Babam şimdi mesaj attı. Ne de kullanacaksın? Maske mi? Ha bizim standart maske ya. Bu hani işte gözler açık. Ağız burun kapalı. Hazretler... <laughs> <gülüyor> <gülüyor> Helal olsun bak ama yazmadı ha. Ya. <laughs> Nasıl sevilmişler. Emel <laughs> Hatun içinde polis mi mu oluyormuş Ben ilk defa gördüm burada çünkü geçen biz geldik yoktu. Aynen. Ben de ilk defa gördüm. Oh. Amkut be yarabbim ya. Öncelikle belirtmek istiyorum ki aracın bir suçu yok. Benim dikkatsizliğimden dolayı yaşanan bir olaydır. Ön fren koyuyor değil mi? Yazmış bu şey. Abo. Çok geriliyorum böyle. Trafikte falan gördüğüm zaman da aşırı geriliyorum ben ya. Baş falan var mı? Yok tamam iyi. <laughs> Sen hayırdır kardeş bak şu an. <laughs> ne Biz de sorduk abi. Ben de geçirdim de biliyorum. Ha. <laughs> Onun bakışından rahatsız olup <laughs> O açıklama yaptı ya. Kamera kayıtta mı? Siz motoruyla. Paylaşan mı? Paylaşan mı? Hangi Sizle kanalda <laughs> Şahit <olduğum bir> <gülüyor> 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 Ben de emlakçıyım bir artı bir lazım olursa <laughs> diyor ya. <laughs> Ulan biz var ya çok uyuduk bilinize. Ben üstümde söyle. <laughs> Kız orada perti çıkmış garibim yatıyor yerde bu bir artı bir ev satıyor Kendi ya. <laughs> Her gün önden geçiyorum zaten. Abi sizi çektiğin herhangi bir yerin var mı? Ben tamam sen hiçbirini oynatma geldiğinde kontrol etsinler. Ha, vurma. Tamam incinme olabilir hareket ettirebiliyor zaten. <laughs> Kafanı vurdum mu yere? Peki elini sıvazlaması yüksek ihtimal tanımıyor yani elini sıvazlaması çok iyi değil mi? Beyni atalım çabuk gelsin mi? Ne diyordu ki? Dur bakayım atayım bir tane. Bak oh, tipe bak. Sipariş GG yazıyor amına koyayım. Ne kadar önemli. Tamam oğlum zaten 4 saat önce yapmışlar bu videoyu. Bunu da izlemişizdir. şimdi bakın bir dakika delikanlı gibi yine konuşalım. Bugün pazar mı? Yarın okul, iş değil mi? Değil mi? Yarın var o. Yarın var bunlar. Var. Çok ısrar ettiğiniz için. <laughs> çok böyle grandit grandit dediğiniz için. Ama bak. O karıncaların falan saldırdığı yeri görünce tüyleriniz diken diken olacak. Baştan söylüyorum. Bence artık şu oyunun finalini verme vakti geldi. Saat 10. Bak 12 gibi bitiririz gibi. Ya bilmiyorum ne zaman biter ama şu an bütün önlemleri aldık. Belki hiç ummadığımız şekilde hızlı bitebilir. Hatta belki de bir saatte bitebilir yani. Sonra ne yapacağız onu da bilmiyorum. Kurun tut. Bakayım mı bizimkilere bir? Lolo leo y no